Çölde su bulmak imkansız mı? Binlerce yıl önce, bugünkü Ürdün topraklarında hüküm süren Nabateanlar bu soruya hayranlık uyandıran bir yanıt verdi. Zorlu çöl koşullarında yaşamlarını sürdüren bu gizemli halk, su mühendisliğinde o kadar ustalaştı ki, kuraklıkla çevrili topraklarda gelişen bir medeniyet kurmayı başardı. En ünlü şehirleri Petra, yalnızca kayalara oyulmuş görkemli yapılarıyla değil, aynı zamanda suyun her damlasını değerlendiren karmaşık hidrolik sistemiyle de dikkat çekiyor. Nabateanlar, yağmur sularını toplamak için geniş sarnıçlar, yeraltı kanalları ve taş borular inşa etti. Akıllıca yerleştirilen bentler ve su yolları, nadir yağışların bile boşa akmasını engelledi. Bu sistemler sayesinde çölün ortasında tarım yapabildiler, şehirlerinde refahı sürdürebildiler. Su kaynaklarını korumak ve yönetmek için geliştirdikleri teknikler o dönemde benzersizdi. Modern mühendisler bile Nabateanların bu sistemlerinden ilham alıyor. Onların çölde yarattığı bu su mucizesi, insan yaratıcılığının ve doğayla uyumun nadir örneklerinden biri olarak hala hayranlık uyandırıyor.